Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda bonusflaş temassız ödeme nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Kredi banka kartı şifrenizi tuşlayarak vakit kaybetmek ya da yanınızda bozuk para taşımak istemiyorsanız öde ve geç özelliğiyle sizlere yepyeni bir ödeme deneyiminin kapılarını açıyor. Temassız ödeme sisteminde temassız okuyucusu bulunan tüm noktalarda şifre ile uğraşmadan çok hızlı bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Ödemelerinizi kolayca yaparken tüm kampanyalardan da faydalanabilirsiniz. Dünyadaki temassız özellikle tüm P O S cihazlarından telefonunuzla ödeme yapabilirsiniz. Telefonunuzda temassız işareti gördüğünüz P O S'a yaklaştırarak hızlı ve kolayca ödeme yapabilirsiniz. Üstelik yedi yüz elli T L altındaki işlemlerinizi şifre girmeden, yedi yüz elli T L üzerindeki işlemlerinizi ise P O S'a kart şifrenizi tuşlayarak yapabilirsiniz. Öncelikle Garanti Bonusflaş mobil uygulamamıza giriş yaptık. Kredi kartı ve banka kartımız mevcut. Biz kredi kartımızı temassız özelliği açacağız. En altta ödemeler yazan yere tıklıyoruz. Burada kartlarınızı seçebiliyorsunuz. Kredi kartı, banka kartı, kredi kartı seçtik. Mobil temassız ödeme yazan yere tıklıyoruz. Mobil temassız ödeme bilgilendirmeye bakalım. Artık telefonunuzda ödeme yapmak çok kolay. Tek yapmanız gereken kredi kartı ya da para kartınızı mobil ödeme özelliğini tanımlamak. Temassız ödeme özelliği Android beş ve üzeri işletim sistemine sahip N F C özellikli cihazlarda geçerlidir. Ayrıca Bonus Flash'ta temassız ödemeyi açtıktan sonra ayarlar kısmından N F C özelliğimizi de açmamız gerekiyor. Mobil ödeme özelliği ekleyeceğiz. İşlem sırasında bu kartı kullan. Kapalı tik attık. Mobil ödeme işlemlerinizi tanım sonrası bir gün içinde aktifleşecek olan güvenliğiniz için yaratılacak temsili bir kart no ile takip edebilirsiniz. İşleminize kesintisiz devam edebilmek için uygulama bildirimleri açık olmalıdır. Özellik ücretsizdir. Onayla dedik. Bu kartınızda mobil ödeme özelliği henüz yüklenmedi. İşlem devam ediyor. İşlem tamamlandığında bilgi verilecektir. Ve son dört rakamı olan kartınızda mobil ödeme özelliği kazandırmıştır. İşlem sırasında bu kartı kullan. Açtık. Şimdi varsayılan ödeme biçimini Bonusflaş seçeceğiz. Şu an Akbank cüzdan seçili. Değiştir diyoruz. Değiştirdik. Artık temassız ödeme işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Harcamalarınızı mobil ödeme tanımladığınız kartınızın altında görüntüleyebilirsiniz. Mobil ödeme işlemlerinizi sliplerinizi bu numarayla takip edebilirsiniz. Şimdi ayarlar kısmından N F C özelliğimize bakalım. Ayarlar yazan yere tıkladık. Bağlantılar. Telefonumuzun N F C ödemesi açık. Temassız ödemesi. Temassız ödemeler. Burada bir tane banka seçebiliyoruz. Bonus Flash'ı seçtik. Ödeme biçimi olarak kredi kartı seçtik. Garanti kredi kartı. Garanti Bonusflaş temassız ödeme açma ve kapatma işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.